Hey yohaye, yine karşınızda ben M C Pepe. Bu diskel kafalı orospu çocuğu Kayu'ya gelsin. Pepe karşında şu anda, dinle başladım bile, dinle artık ipne. Pepe vurdu amına, şimdi inle prezervatif taktım hamile kalma diye amcık Kayu şımardı yine sanalda kralsın, karşıma gelince ağlarsın, Elmır'a sövmüşsün, yiyorsa karşıma çıkarsın, kardeşini sikerken sen de arkadan bakarsın, adam olsaydın ona buna sallamazdın. Ortalıkta yoktum, kral olmuş birileri, bu Kayu'nun kardeşi altımda inlerdi orospu evladı Kayu ağlayıp delirirdi, orospu Rozi beni sik diye geberirdi, ortalığı iplere bıraktık, yine kavga çıktı yeni yetme. Freestyle'cılar ayyuka çıktı, boş bulundunuz diye hemen at koşturmayın, ipleriniz hala elimde, unutmayın, yenilince ağlayıp kudurmayın, benim böyle durduğuma bakmayın, adamı siker atarım Kayu altımda. Kaldın yine ağladın ananın amını delince, şimdi gelip de bunları sikme, ona buna sövanca azarsın, yarrağıma bakınca ananı çağır da yatsın altımda izlersiniz, anan sikilince babanla bu işleri bırak sen. Nereden anlayacaksın, kel kafanla oynaşmayı bırak yarramla, şimdi git sağda solda ağla yeyo he ha, şimdi sikti seni M C Pepe, altımda kaldın piç Kayu, yine ortalıkta yoktum diye sevinme ağladığını biliyorum ben gelince. Bu kadar saplamak yeterli, umarım bir daha böyle şeylere kalkışmazsın, unutma M C Pepe varken sana bir bok düşmez, şimdi ağlayıp kudurabilirsin, saygılarla, M C Pepe.